26 Şubat 2020 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah sizlere 1889-1971 yılları arasında yaşamış eğitimci, antropolog, etnograf, dil bilimci ve Kızılderili mirasının romancısı Ella Deloria'nın sessizliğin ve düşünmenin değeri üzerine yazdığı satırlarını aktarmak istiyorum. Biz Kızılderililer sessizliği biliriz. Bundan korkmuyoruz. Aslında bizim için sessizlik kelimelerden daha güçlüdür. Yaşlılarımız sessizliğin yolunda eğitildiler ve bu bilgileri bize teslim ettiler. Gözlemleyin, dinleyin ve harekete geçin. Bize söyledikleriydi. Yaşam biçimleri buydu. Beyaz insanlar için ise tam tersi. Konuşarak öğreniyor. Okulda en çok konuşan çocukları ödüllendiriyor. Partilerde herkes aynı anda konuşmaya çalışıyor. İş yerinde daima herkesin herkesi keseceği ve hepsinin 5, 10 veya 100 kez konuştuğu toplantılar yapıyor ve buna problem çözme diyor. Bir odadayken ve sessizlik olduğunda gerginleşiyor. Boşluğu seslerle doldurup ne söyleyeceğini bilmeden önce zorunlu olarak konuşuyor. Beyaz insanlar tartışmayı seviyor. Diğer kişinin bir cümleyi bitirmesine bile izin vermiyor. Her zaman araya giriyor. Biz kızıl deriler için bu kötü davranışlara ve hatta aptallığa benziyor. Konuşmaya başlarsan seni rahatsız etmiyorum. Dinliyorum. Söylediklerini beğenmezsem dinlemeye bırakabilirim. Ama seni rahatsız etmiyorum. Konuşmayı bitirdiğinizde söyledikleriniz hakkında kararımı veriyorum. Ancak önemli olmadıkça kabul etmediğimi söylemiyorum. Aksi takdirde sadece sessiz kalıp gidiyorum. Bana bilmem gereken her şeyi söyledin. Söylenecek başka bir şey yok. Ancak bu beyaz insanların çoğunluğu için yeterli değil. İnsanlar sözlerini tohum olarak görmelidir. Onları ekmeli ve daha sonra sessizce büyümelerine izin vermeliler. Yaşlılarımız bize dünyanın her zaman bizimle konuştuğunu öğretti. Ama onu duymak için sessiz kalmalıyız. Bizimkinden başka birçok ses var. Birçok ses. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.